Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Arkadaşlar bugün şehrin en büyük galerisine geldim. Gördüğünüz gibi arabalardan geçilmiyor. Transit'inden Audi'sine kadar her şey var arkadaşlar. Burada aşiret paket Volkswagen C C'miz bile var. Skoda'sından Volvo'suna, Renault'undan Peugeot'suna her türlü arabamız mevcut. Ama tabii ki bildiğiniz gibi bizim bir hayalimiz var. Burada muhteşem bir Volkswagen Golf ilanı gördüm ve o Golf'ü satın aldım arkadaşlar. Şimdi Golf'ümü arıyorum etrafta ama arabayı bulamıyorum. Nereye sakladınız mı kardeşim yani arabayı satın alacağız diye. Arkadaşlar bizim Golf galiba burada, evet plakasına bakıyorum. Aynen öyle arkadaşlar, Golf'ümüz burada duruyor. Cıncık gibi maşallah. Şunun tipine bakın. Arkadaşlar efsane Golf, R görünümlü bir Golf altımız var. Bugünkü videoda efsane bir projeye adım atıyoruz. Bu Golf altıyı önce Golf yediye, daha sonra da Golf sekize dönüştüreceğiz arkadaşlar. Muhteşem bir yenileme operasyonuna gireceğiz yani anlayacağınız üzere. Araba şu anda Golf altı kasa gördüğünüz gibi. Ben bunu tanıdık bir usta var, ona götüreceğim. O Golf yediye çevirecek. Golf yediye çevirdikten sonra da diğer Eşref amcaya götürüp Eşref amca da Golf sekize tamamlatacağız arabayı. Ee, Eşref amca bu işin üstadlarından muhteşem bir şekilde yapacaktır. Neyse lafı fazla uzatmadan ben arabaya geçmek istiyorum artık. Yalnız camlar filmli. Tek hayatımız değil, camlar da film arkadaşlar. Yalnız arabanın içi falan bayağı temiz. Arabanın sesi de duyduğunuz gibi on numara ya. Şöyle gazlayayım biraz da dinleyin. Önceki sahibi arabaya çok temiz bakmış arkadaşlar. Biz yavaştan çıkalım şöyle yola. Bismillah diyelim. Golfümüzle beraber gazlaya gazlaya gidelim. Arabada ses sistemi var, Varex var, modifiye var, hız var, güzellik var, karizma var. Ne ararsan var kardeşim bu golfte. Şaka yaptım. Hız konusunda biraz eksiklerimiz olabilir arkadaşlar ama çok da takılmamak lazım bu konuda. Şöyle yavaştan müziğimizi de verelim. Kopa kopa gidelim kardeşim. Bugün bol makaslı bir video bizi bekler. Çünkü altımızda golf var, golf. Lan insanlara bir şey oldu lan, gelip gelip gidiyorlar. Bak bak tiplere bak. Golfüne biner tam gaz gider, makaslara gireriz. Teybi açar son ses ayar, yanlayabiliriz. Evet burada da kavşağı bulmuşken yanlasak mı arkadaşlar, ne dersiniz? Ya da boş verin, golfle şimdi yanlamaya gerek yok. Arabayı zora sokmayalım kardeşim. Bu araba gazlama arabası. Ama aracın ibresi bozuk arkadaşlar. Şu an yüzle gidiyoruz ama yüz yirmi gösteriyor. Çok önemli değil, nasıl olsa yaptırmaya gidiyoruz. Şu an araba Golf altıdan Golf yediye dönüşeceği için birazcık üzgün. Golf altı bugün çok üzgün. Onu bugün asfaltta ağlatacağım. Araba kendini birazcık ağırdan alıyor arkadaşlar. yüz elli kilometreye anca çıktı ama gördüğünüz gibi saplamaya da devam ediyor. Cadillac gibi uçuyor, B M W gibi sokuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aradan geçer mi? Ulan sürttüre sürttüre. Bay bay Hüseyin. Anam! Lan yine Hüseyin'i gördük, arabaya girdik. Arkadaşlar bak ben diyorum, var mı Hüseyin'lerde bir şey? Bir tek benim başıma da gelmiyor. Kaza yaparsam video bitenlerde siz de görüyorsunuz. Sizler de çarpıyorsunuz Hüseyinleri görünce. Hadi ben psikolojik olarak Hüseyin görünce kaza yapıyorum. Sizi niye etkiliyor ki bu? Köprünün bacakları Hüseyin'in. Neyse arkadaşlar bunu söylersem ayıp olabilir birazcık. O yüzden Susacağım. Şimdi rap müziğimizi verdik yine arkadaşlar, gazlıyoruz. İbre iki yüz diyor, biz yüz yetmiş ile gidiyoruz. Araba bana yalan söyleme araba. Bana yalan söyleme, ben yalanı sevmem. Yalanın pembesi, beyazı, tozu bilmem nesi olmaz arkadaşlar. Yalan her türlü yalandır. Söylemeyin, söylettirmeyin, söyleyenlere de izah. Sökün lan bu bariyeri buradan. Az önce senin yüzünden bariyere vurdum lan. T L K dokuz yüz altmış dört. Bas lan biraz. Kardeşim basamıyorsan seni şöyle kenara alalım. Hadi yallah hadi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yol açma servislerimiz de mevcut. Ulan bir otobüsten kurtuluyoruz. Öteki geliyor. C M K sıfır on beş. Çekil lan. Evet, bu otobüsü de yoldan çekelim abi hemen şöyle. Gel abi kenara gel. Eyvallah. Ya kardeşim hem gidemiyorlar hem de çıkıyorlar böyle seksenlik doksanlık yollara geliyorlar. Anlamıyorum ki ben bunları ya. Hop hop hop. Anam anam anam. Birazcık sert girdik adamlara, yapacak bir şey yok. Oo lan giren bir tek biz değiliz. Burada da bunlar kaza yaptı. Bak bak.
Yol versene lan gerizekalı.
Sen bana yol verme al.
Hayır sen bana yol vereceksin.
Hadi gidin artık, yeter be. Lan burada da kaza oldu, kavga çıktı arkadaşlar. Allah'tan biz kavgaya karışmıyoruz. Biz kavgaya karşıyız kardeşim. Adamlığın yüzde doksanı kaçmaktır. Kaçabiliyorsan kaçacaksın bu hayatta. Bak bak bu da Golf beş arkadaşlar. Haydi Golf kardeşliği. Selamun aleyküm. Totomla vurdum adama bir tane ama sıkıntı yok. Kardeşiz biz. Aa! Senin gidişine kurban be Golf be. Yapıştırsana kardeşim biraz haydi. Şöyle şuradan değil mi makasa girelim, hadi bakayım. Ya bu ne yavaşlık kardeşim, gidemiyor musunuz cidden şu yolda ya? Bak ben ne güzel kenardan kenardan gidiyorum. Yani zor bir şey değil gaza basmak. Ayağının altında bir pedal var, köküne kadar ittireceğim, bu kadar ya. İsterseniz ben sizi kökünüze kadar ittirebilirim, ne dersiniz ha? Şöyle şuradan bir makasa girelim kardeşim, hadi eyvallah. Ulan makas atacak ara bulamadık bu videoda. Artık yavaş yavaş araları bulmaya başladık, sokuyoruz golfümüzü. Bir tek makasa değil kafanıza da sokarım bu golfü. Sonra hepiniz golf hayranı olursunuz ona göre. İzleyin şunu bak. Çift şeritli yola geldik. Yapıştır. Lan ileride kavşak varmış. Ne güzel gaza gelmiş, yapıştırmış gidiyordum ya. Kim koydu bu kavşağı buraya ya? Araba da yavaşlamıyor arkadaşlar. Freni bir saattir basıyorum. İnşallah yavaşlarız bir gün ya. Kırmızı ışıkta geçerken önümüze biri atlamadı. Allah'tan atlamadı. Atlasa çünkü böyle ya yandan ya kafa kafaya girecektim adam arkadaşlar. Hiç şansı yoktu. Şöyle son makaslarımızı da atalım şehrin içine girmeden önce. Allahu Ekber. Anam anam anam. İyiyiz iyiyiz. Sıkıntı yok. Hala hayattayız. Ben insanları dengesiz sanıyordum da kardeşim bu aralar havalar insanlardan daha dengesiz. Akşam yatarken üşüyoruz, sabah kalkıyoruz, sonra terliyoruz. Havalar öyle bir dengesiz ki tam hastalık havası. Dikkat edin. Hüseyin ben yedi olacağım Hüseyin. Allah Hüseyin neredesin lan? Allahu Ekber, bize bir şey oldu. Yine gördük Hüseyin'i, başımıza bir şey geldi. Ben anlamıyorum abi, bu çocuk niye böyle ya?
Neydisi olacaksın abi?
Pis yedili olacağım Hüseyin. <laughs> Ne kadar komik değil mi? Ananı avradını terse girdik. Allah'tan burada bariyer yokmuş arkadaşlar. Bir Hayat Mix'e dönelim bakalım ne çalıyor Hayat Mix'te. Kopa kopa gidebilecek miyiz? Ulan remixledikleri şarkıya bak. Modelin May şarkısını remixlemişler. Aaaa, ellerim titriyor. Kırmızı gol. Ben de kırmızıyım.
Lan gördük. Allah cezanı, adamın laneti tuttu ya. Ama sıkıntı yok. Dört teker üzerine düştük arkadaşlar. Önemli olan hayatta kalabilmek, hayata tutunabilmek. Zaten dünyaya geliş amacımız bu değil mi? Bunca zorluklara ve imtihanlara rağmen hayatta kalabilmeye çalışıyoruz biz. Bunca kötülüğe rağmen hala yaradana sığınıyoruz biz. Hayata geliş amacımız bu. Aa! Allah'ım sana sonsuz şükür olsun, bugün de kaza yapmadım. Yani karşıdan yüz yirmi kilometre hızla gelen bir kırmızı golf varken neden sen kırmızı golfün önünden ara sokaklara girmeye çalıştın? Ebe davartır. Ya İlla burada yanlayayım mı kardeşim? Bunu mu istiyorsunuz ya? Ver yanı oğlum be. Şuradan da bir makasa girelim hemen kardeşim. Oy işte bu. Ya biz bu sporu yapıyoruz kardeşim ya. Biz bu sporu yapıyoruz ya. Öyle sev ki beni golf be. Seni öylesine seviyorum ki golf. Aşkın anlatılmaz romanlarda kardeşim, öyle bir sevgi bu. Haydi. Woohoo! Yanlaya yanlaya. Ana! Belki <clears throat> Be belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor, belki biraz daha kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor. Bu golfe kırmızı yakışmaz mı be? Makaslara gel be. Aslanım benim, vurduğunu da uçuruyor. Ey maşallah be. Tank mısın mübarek? Kaldık yine bir tane tırın arkasında. Ay ay. Vallahi yoruldum bugün ya. Hep arabaların arkasında kalıyoruz. Bas biraz, gözünü seveyim ya. Hayır, sağda gideni yavaş gidiyor, solda gideni ayrı yavaş gidiyor. Ben ne yapayım? Ne yapayım böyle, illa içinden mi geçeyim yani? Bunu mu istiyorsunuz kardeşim? Hepinizin teker teker içinden geçeyim mi lan? Oh be! Çift şeritli yolları buldu Volkswagen Golf, şimdi yapıştırdı gidiyor yüz elli kilometre hızla. Makas atacak insanlar arıyor fakat bu saatlerde niye kimse sokaklara çıkmıyor kardeşim? Gelin biraz gazlayın ya otobanlarda ya. Yanlı oğlum, yanlı oğlum. Woo! Abi geldiğimiz şehrin adı Luela arkadaşlar. Lulea'ymış pardon. Aa, gördüğünüz gibi Lulea. Hatta Reynmen'in bir şarkısı var. Lulea, Lulea, sana mecburum. Biliyor musunuz o şarkıyı? Bak. Lulea, Lulea, seni seviyorum ama sana geri dönemem. Evet, aracı yaptıracağımız yere de geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir sürü araba var. Yaptırmaya geliyorlar kendilerini buraya. Fakat bizim yaptıracağımız işlem bambaşka bir işlem. Aracı böyle koyayım, içeridekilerle bir konuşmaya gideyim ben arkadaşlar. Golf yediyi yaptırınca görüşürüz o zaman. Evet arkadaşlar, bizim Golf yedimiz yapılmış şu anda. Bakalım tamirhaneden çıkarttık, geliyor dediler. Şu gelen Golf yedi galiba bizim Golf yedi arkadaşlar. Şuna bakın. Araba efsane olmuş. Rengini falan da değiştirmişler arkadaşlar. Harbiden yapmışlar bu sporu. Plakayı falan da değiştirmişler. Lan araba bildiğin baştan aşağı yenilenmiş kardeşim. Şuna bak ya. Oğlum on numara olmuş araba. Ay maşallah. Ay şuna bak bak bak. Allah'ını seversen arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomuzda bu arabayı da Golf yediden Modifiyeli Golf diye çevirip modifiye ettikten sonra da Golf sekize çevirmeye gideceğiz. Zaten araba şu an kendi haliyle de bayağı bir modifiyeli arkadaşlar. Bu yüzden bir sonraki videoyu istiyor musunuz istemiyor musunuz? Yorumlarda mutlaka belirtin. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Araba çok iyi olmuş ya. Ben burada bunu bir yerlere çekeyim de otel var galiba şurada. Otele gidelim arkadaşlar. Harry Potter YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Abi çok tatlı olmuş ya. Ben seni yiyeyim.